Artık Damini'ye göre mi karar veriyoruz? Ben düğüne gideceğim. Birilerinin hoşuna gitse de, gitmese de.
Katılmam gereken bir toplantı var Divya ve Amerika gezimiz iptal olabilir.
Ben de diyordum ki...
Her seferinde fikrini belirtmek zorunda mısın? Her meselede karı koca arasına girip lafa karışmak zorunda mısın?
Evet anne.
Tapasya, nasılsın kızım?
Nasıl olayım? Çok iyiyim, merak etme. Büyük annem burada. Bana iyi bakıyor.
Tabii. Teyzem sana çok iyi bakacak. O beni çok güzel büyütmüştü. Şey, ben bugün Amerika'ya gidiyorum. Normalde gitmezdim ama yeğenimin düğünü var. Gitmek zorundayım kızım.
Anlıyorum anneciğim, merak etme. Büyük annem yanımda, o bana bakar. Hem her gün seni ararım. Hiç endişe etme, olur mu? Rahat ol lütfen. Yeğenini de tebrik ederim. Ve bir de lütfen benim için özür dile, olur mu? Gelemedim çünkü. Selamlarımı ilet. Görüşürüz anneciğim.
Aklım hep sende kalacak güzel kızım. Tamam. Baban Doktor Sony'nin numarası sende var mı diye soruyordu.
Anne, biliyor musun? Babam on kere Doktor Sony hakkında mesaj attı. İki saatte bir de mesajı geldi. Doktor Sony'nin numarasını atar mısın diye durmadan yazıp duruyor. Ben ona atarım sonra, hiç merak etme, olur mu?
Kendine dikkat et. Oralarda aklım sende kalmasın, olur mu? Tamam canım. Kapatıyorum şimdi. Kendine çok iyi bak.
Endişelenme anne. Ah. Ee, sen de kendine iyi bak lütfen. İyi yolculuklar. Uçak kalkmadan seni ararım, tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam.
Hoşça kal anne. Seni seviyorum.
Hoşça kal.
Ne demişler? Eşeğe altın semer vurmuşlar. Eşek yine eşek.
Ne dedin sen?
Hiçbir şey. Bay Thakur'un kıyafetleri sana çok yakışmış.
Hey sen. Bana bak.
Evet efendim.
Heh. Ne yemek yaptınız?
Gözleme ve tavuk efendim.
Beni dinle şimdi. Şunları getir. Çökelek yemeği, mercimek çorbası, badem helvası. Hemen hazırlayıp getir bana.
Ama yemek pişti efendim.
Bana karşı mı geliyorsun? Hemen dediğimi yapın. Git hadi.
Nasıl yapayım efendim? Damini abla mutfağı kapatıp mabede gitti.
Tamam. Git ve işini yap.
Peki efendim.
Canım bak, ne kadar da güzel oldum, öyle değil mi? Ne güzel ablam evde değil. O yüzden onun sarısını giydim. Ne güzel değil mi? Ha? Söyle bakalım. <laughs> Hmm.
Aynı ablam gibi olmuşsun. Şimdi gidip Damini'ye iki şey söyle, tamam mı? Sonra konuşuruz.
<laughs> Ama bunun nesi zor ki? Şimdi hemen gidiyorum ve Damini'ye söylüyorum. Evet. Ama ben ne söyleyeceğim ona?
Ona de ki, ablam ve eniştem eve dönene kadar evin bütün masraflarını ben karşılayacağım, anladın mı?
<gasps> Aman tanrım, sen mi? Senin zaten maddi durumun iyi değil ki.
Saçma sapan konuşma. Sana ne diyorsam onu yap.
E, peki canım, neden kızıyorsun ki? Sen ne dersen ben onu yapacağım. Evet canım.
Aman tanrım. Ah, anlamadan, dinlemeden iş yapıyorsun sen. Damini'ye söyle. Ablam böyle yapmanı istedi de, tamam mı?
<laughs> Ablam mı böyle söyledi gerçekten?
Ah.
Aman tanrım, yüzüne gözüne bulaştıracaksın. Hayır hayır, bu sefer olmaz. Bu sefer seninle beraber beni de evden kovacak.
Sessiz ol.
Al şu defteri ve Damini'nin masraflarını buna yazmasını söyle. Anladın mı? Hadi.
Tamam.
Dinle. Damini'nin yanına gitmeden sarini değiştir.
<gasps>
Damini seni böyle görürse ablam gelince her şeyi ispiyonlar, anladın mı? Hadi.
Her şeyi aldın değil mi?
Evet evet, söylediğin her şeyi aldım. Bu da fişi. iki yüz elli rupi tuttu.
Sen de kalsın. Yarın kullanırsın.
Tamam.
Tamam mı? Bunları da içine koy.
Ah.
Hadi.
Tamam.
Bekle bir dakika. E, ver bakayım. Hey Damini. Bunlar iki yüz kırk üç rupi yapıyor, ha? yedi rupi cebine atacaktın değil mi? Yalan söylüyorsun.
Hayır ben şey... E...
Ah hayır, yedi rupi için yalan mı söyleyecek? Ne duruyorsun sen? Hadi. İçeri götür her şeyi, hadi.
Peki.
Hey Damini, sen de çok masumsun. Herkese hemen güveniyorsun. Yengemle eniştem evde değiller. Evin ihtiyaçlarıyla bizim ilgilenmemiz gerek değil mi? Ah, al işte.
Bu ne?
Evet, buna hesap kitabı yazacaksın.
Hesap kitap derken?
Ev masraflarını bu deftere yazacaksın.
Ben herhangi bir hata mı yaptım? Kaç yıldır hiç böyle bir şey yazmamıştım. Biz böyle yapmıyorduk ki.
Yengem öyle söyledi o yüzden. E, bu defteri bana verdi ve her bir rupiyi kaydedip ona göstermemi söyledi. Bak Damini, benim de hoşuma gitmiyor. Evet, gerçekten hoşuma gitmiyor. Yengem bu defteri sana vermemi istedi. Ama ne yapayım? Hanımefendinin emri böyle. Evet, ikimiz de bu evde misafiriz. Evet. Bak Damini, benim de hoşuma gitmiyor. Yengem bu defteri sana vermemi söyledi. Ama ne yapayım? Ev sahibinin emri böyle. Evet. İkimiz de bu evde misafiriz.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।